Bu emirdir. Bazı müçtehitler bundan dolayı buna vacip demişler. Hatta tabiinden İmam Tavus olacak. Namazın sonunda bunu okudun mu evladım dedi. Okumadım. Yeniden kıl, iade et evladım dedi. Bazı müçtehitler. Ben Hanefi'ye göre bunu okumayanın namazı olmaz demiyorum. Bugüne kadar kıldığınız namazlar nereye gidecek? Ama bazı müçtehitler böyle demişler. Niçin? Onlar vücuba hamletmişler. Bize göre nedir? Kuvvetli sünnettir. Sen dersen ki, Hoca efendi ben bizim imama bu duayı yetiştiremem. O zaman Rabbena atina, Rabbena gfirli mi okuyayım? Kendim kılarken hepsini okuyayım, ezberleyeyim. O ezbere biliyorum okusam. Ama imama yetişmek için selamdan önce ne yapayım? O zaman ben sana derim ki Rabbena atina'yı, Rabbena gfirli'yi okuma, bunu oku. Yani Rabbena atina ile Rabbena gfirli'den bu duanın namazın sonunda okunması daha mühim. Neden?